Evet, Black Ops altı oynuyoruz. Onu, oyunu ben oynadım. Birazcık deneyimledim ama neden videosu gelmesin hocam? Bu kadar. Giriş bu kadar. Adam oluna çok bile abone ol. Bu kadar. Bu ne lan? O, o lazım. Bak bu bu bu. Adamın elindeki bu. Gördüğünüz. Ben şu an A K oynuyorum yani. Bildiğiniz normal A K oynuyorum. A K olan. Şuna bak bari. Bildiğiniz normal A K. Aha submarine. Submarine gördüm orada. Ay yok, kucak kalmış. Tamam, bununla da oynarız. Bak abi bu. Bak böyle vuruyorsun abi. Bu çok güçlü. Benim şimdi heal'ım da yok abi. Aha. Asıl bu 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 bu. Geldi beyler, geldi geldi. Vaa! Ah! Anladınız siz. sıfır dokuz K D. Yok kanka, benim daha fazla K D. Aha buldum. Yerden silah topluyorum amına koyayım ya. Oyunun mapleri güzel bu arada ama oyunun mapleri çok az. Bence biraz daha fazla olabilir. Amına koyayım, zırh takmış adam ya. Allah sana bombe. Oğlum vay amına koyayım. Dur dur dur. Alışacağız alışacağız. Biraz oyunu bir alışalım. Şu aşağıdan gidelim. Sneaky sneaky mod, sneaky mod. Oğlum fareymiş. Amına koydum faresi. Bak şimdi beyler, bir anda yukarıdayım, adamı vurdum. Zınk. Hiç yok mu? Topuklarına topuklarına. Adam varmış işte. sıfır doksan bir. Yo o kadar az değil lan, o kadar da kötülemeyin beni lan. Al sana bombiş. Hay oraya. Aha şunu ver. Bak ya. Aa. Oyunda böyle bir şey mi vardı lan? Bayıldığın zamanlar mı var? Vay arkadaş. Al sana bombe lan. A K'yi altı level yapmışız. Ah be. Silah alıyorum yerden ya. Vallahi bu kadar düşük abi. Çok güçlü bir silah. Yapacak bir şey yok ya beyler. Yapma be. Bu yakından çok güçlü ama uzaktan çok güçlü değil tabi de.
I give what I get.
Sniper var.
Who the fuck taught you weapon safety, soldier?
Bir canı kaldı la. Öldü. Frakla aldım. Haha. Al sana flash. Ölsen bağım. Şunu al, koşacağım. Şimdi şimdi e, aşağıda bakın, sağda şeyler var, tamam mı? Mesela üç adamların e, radarda bana gözükmesini sağlıyor. Ben radarda görüyorum abi, şunu kapat. Radarda ben tüm tüm adamları görüyorum mesela, tamam mı?
Repeat, H V T under fire.
Just getting it done.
Target'ı düşürdüm beyler. Takım. Takım sizin için takım. Yapma be. Arkalamış be. Çok zor ya. Bizim bizim adamı defendleyeceğiz. Amacı o herhalde. Şeyi öldürüyorsun.
Flash.
Diğerini defend atıyorsun. Daha demin ben mesela defend'teydim. Beni defend diyorlardı. Anladınız siz.
Enemy bagged.
Lan adam yanımdaymış. A K Shop tabi tabi tabi.
Enemy trophy system disrupted.
Bunları kırın abi, takım niye böyle? Ah baksana abi, yakından direkt kırıyor. Ben iki tane mermi atamadan adam beş tane mermi atıyor, anladın mı? Ya dayı sen niye buraya geldin ki? Neyse çaldı kilimi.
Enemy resupply disrupted.
Hostile U A V established overhead.
Al sana bombe lan. Dur dur. Allah. Nereye geliyorsun lan? Ah be yenildik ya. Çok. Emojiler çok iyi abi. Bak ben bayılıyorum. Ben niye eğiliyorum kanka? Ha. Neymiş şimdi kanka bu? Face of Team Deathmatch. Ama ne bu kanka? Ya mesela <clears throat> ölüyordum, ne oluyor? Düş abi sen. Kill mi alıyor? Sadece Team Deathmatch mi? Yok mu başka adam? Başka adam yok. Ah, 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 ne oluyor? Oğlum adam yatmış oraya ya. Yok abi vakit yok ayıracak ben seni izleyerek. Vallahi mı canımsın lan? Oh. H S yedim direkt. Sniper H S yedim yani. Aa, rastgele doğuyoruz. Güzel. Spam pick atan da yok abi. Dayı adamı görmüyorum ki ya. Al sana. Bekle lan. Gel buraya. Ananı sikeyim. Direkt ayak ucuma attı ya piç. Al sana bombe. Al sana flash bir tane de. Gördüm de onu. Oğlum adam sniper'la direkt vuruyor. Mislemiyor adama bak sen amına koyayım ya. Dayı sen neymişsin be oğlum? Ah be oğlum. Kalkabilsen karakter bir. O bizden mi lan? Ha bizdenmiş.
Ah be. Arkadaşlar oyun karşılaştırmayalım. Çünkü en kötü oyunun zaten kim, hangisi olduğunu çoğunuz biliyordur yani. Yani faciaları da var bazılarının. Oo, çok hasar yedik. Bir tane Semtex atladım. Ah be adam oğlum dümdüz vurduğum zaman misledi misledi misledi, burada mislemedi ya. Allah'ım bombe. Ah bana attı. Aa sol pek attık. Güzel. Burada mı lan o? O galiba sol köşede ya. Yo. Adam Allah'ım ya Rabbim base'de bekliyor. Sen nasıl bir adamsın oğlum? Yani gelsene karşıma. Ah oğlum adam gelmiş ya. Tamam bak bu modu anladım da bu moddaki şey çok kötüymüş ya. Niye böyle? Çok küçük. Bir de oğlum bu sniperlar bu kadar O P olmamalı lan bu map'te. Abi bir tanesini arkasından alalım mı lan? Ah vurdu, pompalı oynuyor. Vurma lan işte. Arkamdan da vurma be abi. Sen niye buraya bakıyorsun mesela? Ben anlamıyorum dayı. Ben önüme bakarım mesela yani. Ananı sikeyim, adamın attığı Semtex bana geliyor ya. Semtex'e bari birini alaydım. Adam kingmiş lan. O pompalıyla oynuyor bir de var ya. Oy. Hadi hadi hadi. Dur be, vurma be, vurma be, vurma be. Ah be. Lan dur oğlum be, yapma be. Çok zor ya. Vurdum ona, vurdum ona. Bayağı vurdum. Şuraya koy abi.
Ya adam buraya kafama semtex attı. Kafayı yiyeceğim şimdi. Al sana bomba o zaman. Adam oğlum base savunuyorlar kanka, ben kafayı yerim ama böyle ya. Al sana bomba o zaman lan. Al size de bir tane flash amına koyayım.
M T C's nearly dry. Get serious, Crimson.
Şu abi şunların hepsini. Adam sınırsız mermi alıp alıp duruyordu oradan. Kafayı yedim ya. Dur reload'dayım. Dur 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 dur. Dur be, mermi bitti be. Çok zor ya. Ya dayı. Yapma be.
A handful of goddamn criminals, and this is the best you can do.
Vay zengin kod altı oynuyor. Zengin değiliz de Xbox Pass'imiz var diyelim.